Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çikolata krizlerinize birebir gelecek nefis bir brownie kek tarifiyle karşınızdayım. Kek malzemelerimiz için 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, birer paket kabartma ve vanilya tozu, 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı elenmiş un, 1 limon kabuğu ve bir de portakal kabuğu kullandım. Özellikle dikkat etmemiz gereken püf noktalarından birisi yumurtalarımızın oda ısısında olması. Buzdolabından çıkardığımız yumurtayla yapılan kekle oda ısısında yaptığımız kek arasında hem tat lezzet hem kabarma bakımından önemli bir fark var. İlk etapta 4 yumurta ve 1 su bardağı şekerimizi ekledik ve bu karışımı yaklaşık 3-5 dakika kadar karıştırıyoruz. Yumurta ve şekerimiz beyaz bir kıvama geldi. Ardından 1 su bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı sütümüzü ekleyip ufak bir karıştırmadan sonra bir portakal kabuğu rendesi, bir limon kabuğu rendesini ekliyoruz. Ardından bir paket vanilyamızı ekleyip bir tur daha karıştırıyoruz. 1,5 su bardağı elenmiş unumuz, bir paket kabartma tozumuz ve 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ekledikten sonra spatula yardımıyla yavaşça karıştırıyoruz. Ben pişirme aracı olarak dikdörtgen borcamı tercih ettim. Sıvı yağla her tarafını eşit bir şekilde yağladıktan sonra kekimizin tabanına yapışmasını engellemek ve daha da kolay kaldırmak için un serpebilirsiniz.
Ve kekimiz fırına gitmek için hazır. Ben 180 derecede alt üst ayarda ortalama 20 dakika kadar pişirdim. Kekimizi fırına verdikten sonra çikolata sosumuzun hazırlığına geçiyoruz. Ekranda malzemelerimizi görüyorsunuz. 2,5 su bardağı kadar süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker ve 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyor. Ocağımızın altını yakıp sürekli karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika içerisinde ocaktan alıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Kekimizi fırından çıkmadan her ihtimale karşı kürdan testiyle kontrol ederek o şekilde fırından alıyoruz. Kekimizi fırından çıktıktan sonra bir 5-10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra dilimlere kesiyoruz. Ve ardından kekimizin çikolata sosunu daha iyi içine alabilmesi için kürdan yardımıyla delikler açıyoruz. Çikolata sosumuzu artık dökmeye başlayabiliriz. Ve tabii ki çikolata sosumuzun da bir 10 dakika kadar beklemiş olması gerekir. Çünkü çikolata sosumuzu da direkt kaynar bir şekilde dökersek kekimize hamur yapabiliriz. Çikolata sosumuzu döktükten sonra 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdik ve servis yapmadan önce süslemeye geçebiliriz.
Ben kekimi süslemek için Hindistan cevizi ve damla çikolatayı tercih ettim. Dilerseniz siz de antep fıstığı, fındık, ceviz gibi ürünleri de kullanabilirsiniz. Ve pastamız hazır. Servis tabağına alabiliriz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Denemenizi mutlaka öneririm. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarife görüşmek üzere. Hoşça kalın.